Hadi eve. Gidelim mi anneciğim? Eve gidelim mi? Ayşe. Hadi eve. Hadi kalk. Kalk gidiyoruz. Kalk. Ayşe kalk. Ayşe kalk. Hadi. Kalk. Kalk yürü. Yürü gidiyoruz. Ama çok kirlendin. Yürü. Hadi gidiyoruz. Bana bak bakayım. Hadi gidelim mi eve? Ayşe, eve gidelim mi? Gidelim mi eve? Eve gidelim mi eve? Baban kızıyor.
Kovayı doldurun da eve götürün bari.
Babası, Ayşe artık yeter mi?
Yeter babiş, hadi babişko.
Bak baban ne diyor? Babası, kızar mısın Ayşe'ye?
Babişko. Babişko.
Hadi eve. Hadi yürü. Eve artık bitti. Eve gidelim mi eve?
Allah, bir kova toprak var mı götüreyim?
Anneciğim hadi eve. Hadi. Yeter. E oldun. Ne oldu üstün? Bana bakar mısın? Bana bak. Hey.
Allah.
Hadi. Ne oldun? E oldun. E. Köpeğin önüne koyacağım seni, yalasın.